Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Hasan, meded ya Mustafa Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Hatta atahum nasruna Allah Azze ve Celle buyuruyor. Peygamberler en çok sabreden insanlar peygamberlerdir. Hepsi kavimlerine çok sabrettiler. Onlara iyilik götürdüler. Onlar onlara eziyet verdiler. Yalancı dediler. Onları hor gördüler. Ama Allah Azze ve Celle en sonunda peygamberlere onlara yardım etti. Onlarla oldu. Ötekiler onlarla beraber olmayanlar helak oldu. Onun için sabır peygamberlerin en çok onlar sabreden insanlar onlardır. Bu zaman insanı sabır tavsiye etmiyorlar. Devamlı kavga edeceksin, sen hakkını alacaksın. Hiçbiri birbirine sabretmiyor insanlar. Ondan sonra problemler daha kötü oluyor, daha beter oluyor. Birken 10 oluyor, onken 100 oluyor. Halbuki sabrederse onlar hallolup gider. Daha fazla büyük problemler çıkmadan hallolur. Onun için Allah Azze ve Celle her bütün sabır ayetleri çok var Kur'an-ı Azimüşşan'da. Ama sabara zafer bu hadistir. Kim sabrederse sonunda zafer onundur. Kazanç onundur. Vasbir ve sabruke illa billah. Sabret, Allah seninle beraberdir. Bütün bu şeyler sabredenlerle mi? Sabretmeyenlerle hiçbir demedi. Sabretmeyenlerle sabırsızlık iyidir. Sabretmeyenler kazanır diye hiçbir ele ayet-i şerife yok. Onun için sabır zordur.
Acıdır meyvesi, sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır derler. Onun için bu zamanda insan oğlu sabretmesi lazım. Her şeye öfkelenip kızarsa kendisini helak eder, kendisine zarar verir. Onun için bu en büyük vasiyet, en büyük nasihat sabretmektir. Hele bu zamanda o şeytanlara dinleyip de herkese kızacaksın, başındakine kızacaksın, hükümete, herkese alışkanlık etmişler ki kimse hakkını istemiyor. Hakkımı söke söke alacağım diye bir acayip bir laf var. Hiçbir şey de alamazsın, hiçbir şey de elde edemezsin. Allah senden, sen kendin uğraşırsan Allah Azze ve Celle'ye sabredip ona Allah'a tevekkül edersen o vakit sen kazanırsın. Çünkü hem dünya için iyi bir şeydir sabır, hem ahiret için. Yani sabır kolay değil, en çok zor şey olan sabırdır. Lafla söylemek kolaydır ama sabretmek en zor şeydir. Allah muhafaza etsin. Allah yardımcımız olsun inşallah.